Duydum da inanmadım. Vay başıma, elin zıbıldak adamı, döllü döşlü. Dört çocukla seni kendine karı yapar mı kız?
Onu koca alan kim? Bıktım be! Hepinizden usandım. Binmeyin omuzuma!
Ne halin varsa gör.
Git Cemal'i bul söyle, benden uzak dursun. Anasını bacısını kapıma yollayan adamı ne yapayım ben? Namusumuz iki paralık oldu onun yüzünden. Bana bak, canını acıtırsan gebertirim seni. Hadi siz de doğru Hanife teyzenize. Hadi. Allah canımı alsa da kurtulsa.
Erkeksen gel benimle.
Aslanım nereye?
Geliyorum. Oğlum aman.
Ablamı oyalıyorsun, seni öldürürüm.
Bildiğin gibi değil İbrahim. Niyetim kötü değil.
Namusumuz iki paralık olmuş senin yüzünden.
Ben evli değilim. Bunu böyle bilin. Ablan boşanır boşanmaz Allah'ın emriyle nikah kıyacağım. Söz sana.
Ablam seni istemiyor.
Çek şu bıçağı da erkek erkeğe konuşalım. Ablanla biz birbirimizi çok seviyoruz. Sevgimiz tarif edilecek gibi değil. Ablanı oyalıyorum diye bir konu da yok. Bir hayvanlık ettim, azıcık kızdı, hepsi bu. Çeliktepe sinemasında karate filmi var. Ablanla sulh olmazsam gelir öldürürsün beni, tamam mı? Erkek adammışsın, aferin.
Kim o?
Benim.
Ne işin var burada? Namuslu karına git sen.
Aygül, yanlış anladın.
Git dedim sana. Bir daha da gelme. Anan, karın, bacın bu sabah evimi bastılar. Sen karınla mutlu olmasan böyle yapmazlar. Senden yüz bulmasalar yapmazlar, tamam mı?
Aygül.
Bırak yakamı benim. Ben kötü kadınım. Namuslu karına git sen.
Suçun üstüne yatma. Umumhanede yapılır öyle. Daha dokunmadan ah oh. Ben de şaşırdım.
Ne bileyim ben, Didar öğretti. Yakarsın dedi. Ya sen öyle artist gibi?
Kız Didar öğretti desene. Kıskançlıktan geberiyorum kaç gündür. Nasıl özlemişim seni.
Sen evlisin, bir de çocuğun var.
Sen evli değil misin?
Benimki başka. Ben mahkeme açtım.
Ben nikahlı bile sayılmam.
Nikah isteyen yok sende.
Senden isteyen varsa ne olacak?
Kimmiş?
Ben. Nikahsız mı yaşatacağım seni?
Hiç güvencim yok benim bizim evleneceğimize. Yalan gibi geliyor. Filmlerde bile kavuşanı gördün mü sen? Ben görmedim. Söndürürler bu ateşi benim inancım. Dört çocuk. Bir de sende beş. Bir karın, bir kocam olasıca.
Bu evlilik olacak. Er ya da geç.
Yılan lazım bu iş için.
Buluruz hoca efendi.
Ay ip gibi inceldiği zaman yılan suyu dökeceksiniz kapısına. O kapıdan ayağı hırp diye kesilir. Lakin zehirli bir yılan lazım.
Çok tesirli, öyle mi?
Üstüne yok. Yılan gibi görür, yanına yanaşamaz.
Ustacığım çorbalar.
Geldi. Ender, Şener.
Ne?
Gelin.
Hadi gidelim, anneme söylemeyiz.
İşe girdim. Çorba içersiniz sıcak sıcak. Oğullarım. Yiyin, yiyin. Ananız mahkemeye vermiş beni.
Bu son çare Allah'ım, sen yılanın suyuna kuvvet ver. Cemal'imi kurtar o gavurun kızından. Ağıdın sırası değil şimdi. Hoca efendi ne dedi? Duaya kuvvet vereceksin. Aç elini. Neydi hoca efendinin öğrettiği?
Ya Emin, ya Selim, ya Kerim, ya Hakim, Allah Rahmanirrahim. Ay güldür sil ben salim. İçinde fazla Rabbe, ey billah. Sen kadirsin ya Allah.
Önder yardım et şuna. Sıkı tutunun, düşmeyin ha.
Olur baba.
Tamam mı?
Tamam.
Çarşıdan geçmeyelim, mezarlığın oradan.
Olur Cemal abi.
Nesrin'i de alırız değil mi yanımıza?
Alırız, hele bir evlenelim.
Cemal bak hele. Günüm geçti benim. Vallahi gebe miyim ne? 5 olacak. Bir de seninki 6.